E, penaltı kaybettiniz. Penaltıyla beraber birinciyi kaybettiniz ama e, o takımı tekrar e, nasıl ayağa kaldırdınız ve nasıl bu kadar başarılı oldunuz? Bunun bir fabülasyonu nedir? Bize bunu açıklar mısınız? İlk sorumuz buradan gelsin hocam.
Ya buralarda Nazım Bey, şimdi şu çok önemli. E, ciddi anlamda aslında bir yıkım oluyor. Yani final kaybedildiğinde on bin taraftarımız geldi e, Kayseri'ye biliyorsunuz. Aynı şekilde e, Van'ın taraftarları da geldi.
Evet.
Burada yönetimlerin ayakta duruşu çok önemli. Hani biz teknik adamlar bir yere kadar tabii ki e, oyunculara destek oluyoruz ama biz finali kaybettik. Daha doğrusu finali kaybetmeden önce biz e, biliyorsunuz ligi ikinci bitirdik. Geçenki statüde ikinciler bek- bekliyordu.
Evet.
Bu yıl statü değişti.
Evet.
Biz mini bir kamp yaptık e, Bolu'da. Başkanımız oraya geldi. Zeynel Başkanımız şunu dedi. Hocam biz çıksak da çıkmasak da e, sizinle beraberiz. Ben dedim ki başkanım yani çıkmama planı yapmayalım. <laughs> Yani çıkalım sonuçta <laughs> hazırlanıyoruz. Yok hocam bizim B planımız da var dedi sağ olsun. Biz finalde biliyoruz çok talihsiz elendik. Yani penaltılarda olabilir.
Kesinlikle.
Finallerin biraz favorisi olmuyor. Yani bakıldığında e, biz favoriydik ama e, neticede olmadı. E, Van Spor çıktı. Biz hemen ertesi gün pazartesi e, döndük. Salı günü yönetim benimle irtibata geçti. Dedi hocam birkaç gün için hemen e, tekrar bir araya gelelim, biz devam etmek istiyoruz. Yani hedefler devam edecek diye. Biz Ankara'da yönetimle bir araya geldik. Yanılmıyorsam Perşembe Cuma günüydü. Yani finali kaybettikten dört beş gün sonra. Ee, biz bir araya geldik. Tekrar anlaştık. Yeni dönem planını yaptık. Burada işte dediğim gibi yani yönetimlerin vazgeçmemesi çok önemli Nazım Bey. Yani onların vizyonu çok önemli.
Harika.
E zaten çok iyi bir kadromuz vardı biliyorsunuz. Geçen final oynamış bir kadromuz vardı. İskelet kadromuzu tuttuk. Eksik mevkilerimizi tespit ettik. E, ona göre de kadromuzu e, kurduk. Sezonda biliyorsunuz çok iyi başlangıç yaptık.
Evet.
E, tabii arada bir sorun oldu. O bahis dönemini biliyorsunuz. E, ondan sonraki süreç biraz daha başka işledi. Şu anda tabii iyi konumdayız, lideriz. dört puan öndeyiz ama biz ligi çok ciddiye alıyoruz. Ee, bizim için ligin sonu çok önemli. Bunu da biliyoruz. O yüzden hazırlıklarımıza en iyi şekilde burada devam ediyoruz.